<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunlar açık kaldığında hani kapatması zor oluyor. CTRL Alt Delete yapıyor, donuyor falan filan. Bunun basit bir yolunu göstereceğim size. Mesela Chrome'u açtım. Chrome'u oyun olarak düşünün. Şuraya görev sonlandır sekmesi getireceğiz. Onu da şöyle başta sağ tıklıyoruz. Sistem. Sistem. Sisteme tıkladıktan sonra aşağıda geliştir seçenekleri var. Buraya tıklıyoruz. Burada görevi sonlandır seçeneği açıyoruz. Bakın şöyle sağ tıkladığımda görevi sonlandır. Direkt kapatıyor. Mesela Chrome. Sağ tıklıyorum. Görevi sonlandır. Yani bunu oyunlarda çok işe yarar. Yani CTRL Alt Delete yapıp girip oradan oyunu edeyim diyesiye kadar yani buradan açın. Açık olan doğan bir şeyde sağ tıklayın. Görevi sonlandır. Ve hızlı bir şekilde kapatıyor yani.